Merhabalar sevgili terazi burçları. Bu videomuzda 15 Mart haftasının burcunuza olan genel etkilerinden bahsetmek istiyorum. Aynı zamanda 13 Mart balık yeni ayının etkisi altında olduğumuz için bu yeni aydan burcunuz ne şekilde etkiler alıyor bunlara da değineceğiz. Şimdi siz bu yeni ayı 6. ev konunuzda yaşıyorsunuz. Yani birçok terazi burcu bu hafta itibariyle iş hayatı, rutin hayatı, sağlıkla alakalı konular, beslenmeyle alakalı konular, hani diyete başlama vesaire falan gibi konularda yeni başlangıçlar, yenilikler yapıyorsunuz arkadaşlar. Venüs tabi burada size güzel etkiler veriyor. Yani iş hayatıyla alakalı olumlu, şifalandırıcı, destekleyici etkiler veriyor diyebilirim. Şimdi yine aslında bakarsak bu hafta etkilerine. Şimdi Merkür 16 Mart'ta Balık burcuna geçiyor, yani 6. evinize. Sonrasında Güneş ve Venüs 20 ve 21 Mart'ta hafta sonunda aslında Koç burcuna, yani 7. evinize geçiyor. Tam sizin karşıt enerjinize doğru geçiyor. Şimdi çok da güzel açılar var bu hafta aslında genel itibariyle. Çok böyle nasıl diyeyim, kolektif anlamda, toplumsal anlamda bazı karışıklıklar ve sorunlar olsa da bireysel haritalarımızda böyle bir şeyleri düzeltebilme, yeni girişimler başlatabilme, yeniliklerle alakalı motive edici şeyler de başlıyor. Tabii ki şimdi o Venüs ve Güneş'in Koç burcundaki seyahati tam size karşıt enerjide olacağı için ilişkilerde bir takım agresyon ve iletişim kopuklukları, bir takım böyle sorunlar da olabilir bir kısım teraziler için. Fakat haritanız bir bütün olarak incelenmesi gerekiyor bu anlamda. Diğer etkilere bakmak gerekiyor ama bir kısım terazi için de tam tersi güzel ilişkilerinde şifalandırıcı etkiler alacakları dönemde geliyor diyebilirim. Venüs orada destekliyor. Çünkü Venüs aynı zamanda Güneş ve Venüs Kova burcundaki o Satürn ve Jüpiter'den, aynı zamanda Mars'tan olumlu etkiler alacağı için bu da aslında ilişkilerde şifalanacağınızı gösteriyor arkadaşlar. Şimdi yine ayın dönemlerine, yani durumlarına bakacak olursak haftaya ayın Koç burcundaki seyahatiyle başlıyoruz. Sonra sırasıyla ay Boğa burcuna geçiyor, İkizler burcuna geçiyor ve Yengeç burcunda haftayı tamamlıyoruz. Demek ki sizin daha çok gündemleriniz sosyalleşme, sosyal çevre, evlilik, iletişim, ortaklık, eğitim, akademik kariyer, seyahat planları gibi konularınız bu hafta gündemde olacak. Daha çok girişim yapacağınız, yenilikler yapacağınız, adımlar atacağınız bir hafta olacak diyebilirim. Tabii daha çok bu adımları ne zaman atmanızı tavsiye ediyorum naçizane. Direkt yeni ay zamanlarında aslında bir şeylere başlanılmaz. Biraz birkaç gün beklenilir. Dolayısıyla 17 Mart'ta hilal fazında olduğu zaman ayın konumu biraz daha böyle yeni girişimler için olumlu sayabileceğimiz zamanlar. Şimdi öncelikle sırasıyla Merkür'ün Balık burcundaki seyahati. Merkür neydi? Bizim iletişim yeteneklerimizdi, zihinsel becerilerimizdi. Biraz daha böyle organizasyon, el becerisi gibi konularımızla bağlantılı bir gezegenimizdi. Dolayısıyla birazcık böyle fikirler konusunda, iletişim konusunda, projeler konusunda, organize etmek, kontrol etmek konusunda ki bu sizin iş hayatınızı ve rutin hayatınızı etkileyen bir konum.
Bu konularda biraz aksaklıklar, biraz dalgınlıklar, unutkanlıklar yaşamanız olası. Dolayısıyla evet girişim yapacaksınız, evet aksiyon alacaksınız bu hafta, gökyüzü destekliyor ama yine de böyle iyice böyle enine boyuna düşmenizi tavsiye ediyorum. O dalgınlıklara, unutkanlıklara, hafızadaki bazı sorunlara çok böyle sebebiyet vermemenizi naçizane tavsiye ediyorum arkadaşlar. Yani bir şeye başlayacaksanız iyice böyle oturup düşünün. İyice bir planlayın. Emin olun öyle başlayın. Onu demek istiyorum aslında. Şimdi güzel açılara gelecek olursak. Çocuklarınızla alakalı ya da kendinizle alakalı, işte flört ilişkiyle alakalı, hobilerinizle alakalı, ilgi alanlarınızla alakalı, yaratıcılığınızla alakalı, akademik kariyer, eğitimle alakalı, seyahat planlarınızla alakalı yapacağınız bu haftaki girişimler istikrarlı olacak, uzun vadeli olacak diyebilirim. Bakın, yani burada herkes için farklı gündemler. Kimisinin çocuğu vardır, bunun çocuğu üzerinden yaşar. Kimisinin bir davalık, mahkemelik durumu vardır. O durum üzerinden yaşar. Kimisi bir seyahat planı yapar, uzaklara doğru gitmek ister. O konuda bir girişim yapar. İşte kimisi de eğitime başlar belki. Kendisini geliştirebilecek bir eğitime başlar. Ya da kimisi de sosyal medya, internet, teknolojiyle alakalı ya da yurt dışı bağlantılı, ithalat, ihracat öyle o tarz gündemleri vardır. Bu konuda bir girişim yapar. İşte bu hafta yapacağınız girişimler Satürn tarafından destekleniyor. O yüzden de bu hafta girişim için güzel bir hafta diyebilirim. Yine bu hafta ortaklıklar konusunda da güzel bir hafta, destek alabileceğiniz bir hafta diyebilirim. Eşten destek göreceksiniz, ortaklıklardan destek göreceksiniz. Güzel. Aynı zamanda bu rutin hayatınızdaki, çalışma hayatınızdaki bu yeni başlangıç aslında sizi güçlendiriyor. Yani bir şekilde Plüton'un çünkü sekstil açısını deneyimleyeceğiniz için siz bunu da çok 6 ve 4. evlerden, yani dedim ya, dönüşüyorsunuz, belki zorlandınız ama bu zorluk sonrası dönüştüğünüz halinizde daha güçlü hissediyorsunuz bu hafta kendinizi. O da güzel bir durum. Onun dışında hafta sonuna geldiğimiz zaman Merkür'ün Uranüs'te olan sekstil açısını deneyimleyeceksiniz. Bu da yine rutin hayatınızla alakalı ya da sağlıkla alakalı böyle aklınıza ani fikirler gelebilir. Çok yaratıcı fikirler gelebilir. Parayla alakalı çok yaratıcı fikirler gelebilir. Orijinal fikirler gelebilir arkadaşlar. Bu fikirlerinizi de değerlendirmenizi tavsiye ediyorum naçizane. Evet, şimdi bu haftaki etkilerimiz bu kadardı. Başlangıçlar için dediğim gibi güzel bir hafta. Çok göz önünde olduğunuz, çok aktif olduğunuz, iletişiminizin çok böyle kuvvetli olduğu bir hafta. Sadece dalgınlıklara, unutkanlıklara dikkat etmenizi tavsiye ediyorum. Ama zaten sezgileriniz çok kuvvet. Ondan sonra dediğim gibi kanalıma lütfen abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu haftalık videomuz da bu kadar olsun. Sevgiler diliyorum.